Merhaba kıymetli dinleyenler. Kadıköy'de oynanan derbi sadece 1-0'lık skorla değil, sahadaki psikolojik kırılmalarla da hafızalara kazındı. Trabzonspor'un golü VAR tarafından iptal edildi. Ardından gelen kırmızı kart tüm oyun planını yerle bir etti. 86. dakikaya kadar kaleyi bulan bir şut dahi çekememeleri aslında kırmızı karttan çok mental bir dağılmanın işaretiydi. Fenerbahçe cephesinde ise rakamlar net. İlk yarıda 16 şut, oyunda mutlak hakimiyet. En-Nesyri'nin golü galibiyeti getirdi ama Sarı lacivertliler rakip 10 kişi kalmasına rağmen maçı kopartmakta zorlandı. Bu da organize rakiplerle oynanacak maçlarda dikkat edilmesi gereken en kritik detay olacak. Son bölümde Trabzonspor'un reflekslerle baskı kurması Fenerbahçe'nin oyunu öldürmekte ne kadar zorlandığını ortaya koydu. Evet, Sarı lacivertliler 3 puanı aldı. Ama bu maçtan çıkarılması gereken dersler çok net. Fenerbahçe'nin öldürücü bir oyuna, Trabzonspor'un ise mental dayanıklılığa ihtiyacı var. Ben Gökhan İlhan. Yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.